Yolun Başındayken programından yeniden merhaba. Konuklarım Yeditepe Üniversitesi'nden Yeditepe Üniversitesi İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi İşletme Bölüm Başkanı Profesör Doktor Özlem Kunday bizimle birlikte. Hoş geldiniz hocam. Ee, ve Kamu Yönetimi Bölümü Başkan Yardımcısı Doktor Öğretim Üyesi Barış Gençer Baykan bizimle birlikte.
Hoş bulduk.
Siz de hoş geldiniz.
Çok teşekkürler, hoş bulduk.
Şimdi Özlem Hocam, dünya çok hızlı bir dönüşümden geçti. Konuklarımın hepsi de söze böyle başlıyor. Pandemi öncesi, pandemi sonrası pek çok alanı yani değiştirdi değil, dönüştürdü. Dolayısıyla e, ve sizinle de çok ilgili aslında bu söylediğim. E, çünkü yönetimin önemini daha iyi kavradık. Kriz yönetimi neymiş, yerel yönetimler anlamında da pandemide bunun önemini bir kez daha kavradık. Dolayısıyla siz her zamankinden daha farklı öğrenciler mi yetiştirmelisiniz? Bu eğitim anlayışını nasıl değiştirecek?
Evet, çok haklısınız. Zaten iş dünyası sürekli bir değişimin içindeydi. Ama içinde bulunduğumuz bu dijital çağ, dördüncü sanayi devrimi olarak adlandığımız dönemde bu değişimin hızı ve karmaşıklığı arttı.
Hmm.
Ee, sürekli yeni ürünler, yeni hizmetler, yeni teknolojiler karşımıza çıkıyor. Şirketler açısından baktığımızda da bu onların sürdürülebilir e, rekabet üstünlüğü sağlaması açısından yeni iş modelleri geliştirmesini gerektiriyor. Ve çalışanlar açısından yeni yetkinlikler ve e, o işletmeleri yönetecek yöneticiler arası açısından da yeni yetkinlik setlerine sahip olmaları gerektiriyor ki bu değişime hızlıca, çevik bir şekilde uyum sağlayabilsinler.
Yani hem üretim düzeyinde değişti hem de tüketici davranışları da çok değişti.
Tabii.
E, ortamlar değişti dediğiniz gibi, işte online alışveriş, e-ticaret. E, evet vardı bunlar ama bir anda böyle boyut değişti ve buna adapte olanlar ayakta kalacak.
Evet, evet, aynen ve bu alıştığımız e, modellerin bir kısmı da devam edecek.
Hı.
Yani pandemi sonrasında da bunlar devam edecek.
Evet.
Dolayısıyla biz işletme bölümü olarak e, geleceğe yönelik yöneticiler yetiştirmemiz gerekiyor ve bu yöneticilerde de bu yetkinliklerin mutlaka olmasını sağlamamız gerekiyor verdiğimiz eğitimlerle.
Hı hı.
Bu da tabii bizim e, derslerimizi etkiliyor, müfredatımızı etkiliyor, dersleri nasıl kurgulamamız gerektiğini etkiliyor. Çünkü bu yetkinliklerden herkes bahsediyor, listeler oluşturuluyor. İşte analitik düşünebilme, problem çözebilme, e, gerektiğinde takım olarak çalışabilme, gerektiğinde liderlik özelliği gösterebilme, girişimcilik çok konuşuluyor.
Girişimcilik.
Peki biz bunları öğrencilerimize nasıl kazandıracağız?
Hı.
Nasıl bir müfredatla, nasıl bir ders ortamı?
Yani bir girişimcilik dersi koyduk biz zorunlu demekle o çocuk girişimci olmuyor.
Tabii ki orada biz ona o bilgileri verdikten sonra, çünkü girişimcilik öğrenilebilir bir şey.
Hı.
Bu ispatlanmış bir şey.
Hı hı. Tamam.
Sadece doğuştan gelen özelliklerin yetmediği bir alan.
Hı hı.
Dolayısıyla öğrenilebilir kısmı var. Dolayısıyla biz bunu derslerimizde öğrencilere verdikten sonra mutlaka denemeleri için imkanlar sağlamamız gerek.
Hı hı. Hı hı.
Onları e, modellemelerini, uygulamalarını e, teşvik etmemiz gerek ve biz derslerimizde de bunu yapıyoruz. Zaten girişimcilik dersi bize zorunlu bir ders.
Hı hı.
E, işletme bölümünde. Çünkü e, evet biz yönetici adayı yetiştiriyoruz ama bir taraftan girişimci adayı da yetiştiriyoruz.
Hı hı, hı hı.
Yetiştirmemiz gerekiyor.
Bu girişimcilik vurgusu çok yapılıyor. Yani hani ne olursa olsun çocuğun kumaşında olsa da içinde olsa da olmasa da olacak. Hani yeni çağ bunu istiyor. Yani yok yok bende öyle bir şey yok deme şansınız yok sanki. Ee, böyle girişimci olacak herkes ama bunun da farklı boyutları var. Acaba girişimci deyince ne anlıyorlar? Hani bir fikrim var, bunu ürüne dönüştürmek istiyorum. Girişimcilik, işte sosyal girişimcilik. Ee, farklı açılardan kendilerine uygun bir yerde bulabilirler orada, değil mi?
Evet. Tabii ki e, bir de şu var, herkes, her mezunumuz girişimci de olmuyor. Pek çok kurumsal şirkette çalışmayı e, tercih ediyor veya zaten bir aile işletmesine sahip ve onu devralacak belki de.
Evet.
Ama e, günümüzdeki iş dünyası çalışanlarından e, giriş, iç girişimci gibi davranmasını bekliyor.
İç girişimci.
Yani <laughs> e, iç girişimci dediğimiz e, kişiler bir şirket, bir işletme bünyesinde çalışan, e, belki beyaz yakalı olarak çalışan ama bulunduğu pozisyonu bir girişimci gibi düşünen, bir girişimci gibi davranan çalışanlar.
Bunu da yeni duyduk. Tamam. Hmm.
Yani ne demek istiyoruz burada? Bir problem gördüğünde onu çözmek üzere hareket eden, risk almaktan korkmayan, yeni ürünler, yeni fikirler geliştiren ve bunu bir kurum çerçevesinde yapan kişiler.
Tamam.
Çünkü konuşmamızın başında ne dedik? Sürekli değişim, e, müşterilerin ihtiyaçları, istekleri değişiyor. Dolayısıyla işletmeler sürekli bir yenilik yaratma çabasına, yeni ürünler sunma çabasına. Bunları nasıl sağlayacaklar? İşte bu iç girişimciler burada devreye giriyor.
Aa, çok güzel. Bu, bu iyi oldu. Çünkü bende o yok, ben girişimcilik düşünmüyorum, kendi işimi de kurmayı düşünmüyorum deyip köşeye çekileceğine, pozisyonun ne olursa olsun bu beceriyi hayatına katabilirsin dediniz.
Evet.
Kıymetli bir bilgi. Bu kadar çok yenilik, değişim diyoruz. Kamu yönetiminde bilemedim hocam, yanlışsam <laughs> düzeltin.
Estağfurullah.
Hayır, bu kadar yenilik hemen olmaz ya, biraz daha böyle ağır mı gider? Ee, böyle bir dijitalleşme bu alanı şöyle dönüştürdü gibi büyük büyük laflar ediyoruz. Kamu yönetimi için bütün bunlar geçerli mi?
E, tabii ki yani işletmeye veya diğer koşullara göre, piyasaya göre e, kamu, devlet çok daha ağırdır. Yavaş dönüşür, yavaş hareket eder. Yani bir gemi gibi düşünün, şilep gibi hemen rotayı <laughs> kolay çeviremez ama e, son yıllarda değişiklikler o kadar hızlanmaya başladı ki yani kamu yönetimi de değişmeye zorluyor.
Hı.
Cevap vermeye zorluyor, yeni politikalar geliştirmeye zorluyor. İşte sağlıktan eğitime, enerjiden iklim değişikliğine, çevreye, birçok konuda eğitime, e, işte pandemiyle bunu gördük.
Hı hı.
E, kamu da bunu regüle etmek zorunda ve bunu e, işte üniversiteler bazında ve diğer e, eğitim kurumları bazında yapmak zorunda. Muhakkak ki etkileniyor ve oradaki ortaklıklar artıyor. Yönetim yerine biz artık yönetişim kavramını kullanıyoruz.
Hı.
Diğer paydaşlarla birlikte, sivil toplumla birlikte, ekonomik aktörlerle, sosyal aktörlerle birlikte.
Hı hı.
İşte dijitalleşme kamuda yine hızlandı. E, yerel yönetimlerin önemi arttı çünkü e, artık dünya nüfusunun yüzde elli beşi kentlerde yaşıyor ve bu önümüzdeki yirmi yılda yüzde yetmişe varacak.
Evet.
E, enerji burada üretiliyor.
E, vergi burada veriliyor, üretim burada yapılıyor.
Hı hı. Hı hı.
E, ve kentlerde artık e, o hizmetler ve değişik politikalar üretmek zorundasınız. Gençleri, yaşlıları mesela birçok farklı kesimi gözetmek zorundasınız. Onun için de kamu buna e, arkadan da gelse adapte olmaya çalışıyor.
Şimdi farklı paydaşlar işin içine girince çalışma alanları da çeşitleniyor aslında. Hani şöyle bir algı var ya, kamu yönetimi kimler okur? Herhalde kaymakam olacak. Kaç tane bitiren kaymakam oluyor arasından? Yani her dönem siz kaç kaymakam mezun veriyorsunuz?
Vallahi şimdi bizim e, Tuna Hannas öğrencimiz yakın zamanda kaymakam olarak e, göreve başladı. E, ama tabii tebrik ediyoruz biz de kendisini.
Tebrik ediyoruz öğrencimizi, hayırlı olsun diyoruz.
E, az bir kısmı, çünkü orada da e, sınavlara girdikten sonra meşakkatli bir yol var. E, bizim mezunlarımızın e, bir kısmı da ekonomik sektörlerde, diğer sektörlerde çalışıyor, e, şirketlerde çalışıyor, sivil toplumda çalışıyor, e, akademiye devam ediyor.
Hı hı.
Onun için çok e, şey, e, bizim müfredatımız aslında biraz parçalı.
Hı.
Çok ağır bir kamu yönetimi değil ama içinde işte yönetim bilimleri de var, siyaset, sosyoloji de var, e, hukuk da var. Mesela hukuk bilmeden iyi bir kamu yönetimcisi e, yetişmesi çok zor değil. E,
Farklı alanlardan da kendini donatması önemli.
tabii ki bunu yandalla, çapla yapabiliyor öğrencilerimiz, bunu sıkısa.
Kendi aralarında da yapabiliyor değil mi?
Tabii bizim işletmeyle çok öğrencimiz var, hukuklu öğrencilerimiz var, siyaset bilimiyle yapan öğrencilerimiz var, psikolojiyle yapan var, yönetim bilişim sistemleri yine çağın gereklerinden biri olan çeşitli dallarda.
İşletmeyle kamu yönetimi. Hmm.
Yani öğrenciler de onun farkında, yani tek bir disiplin yetmiyor.
Hı hı.
Meslek olarak da yetmiyor, problemlerin çözümüne de yetmiyor. Onun için kendi donanımlarını ne kadar multidisipliner yaparlarsa iş dünyasında o kadar başarılı oluyorlar.
Şimdi yeni dünya düzeni böyle gençlerden bir takım beklentileri var ya, okul bittikten sonra evet gel bakalım ne yaptın? Önceden neydi? İşte lisansı bitirirsiniz, işte yabancı dil sorunuz varsa gider onu yaparsınız. İşte bir kursa gidersiniz, K P S S'ye gideceksiniz. Şimdi diyor ki okurken bunların hepsini yap. Gezeceksen gez, öğrenci değişimi ise hepsini yap, hazır halde gel. Ve daha fazla toplumsal duyarlılık projelerinde yer alması bekleniyor değil mi öğrencilerden? Yani sivil toplum kuruluşlarıyla yapılacak çalışmalar da her zamankinden daha kıymetli oldu sanki. Her iki alan için de geçerli.
Evet, çok doğru. Biz de bunu bildiğimiz için, e, bu imkanı öğrencilerimize sunuyoruz. Hem bölüm olarak hem üniversite olarak. Okurken derslerin yanı sıra mümkün olduğu kadar sektörle işbirliği içinde olmaya çalışıyoruz. E, dolayısıyla öğrenciler henüz mezun olmadan sektörde neler olup bittiğini görüyorlar, deneyimliyorlar. E, sosyal sorumluluk dediniz, bizde zaten zorunlu ders, öğrenciler mutlaka bir sosyal sorumluluk projesi tamamlıyorlar mezun olmadan. Ki bu bilince de sahip olsunlar ileride yönetici olarak ister kamuda ister özel sektörde çalışmaya başladıklarında bu bilince sahip olarak çalıştıkları kurumda da bunu devam ettirsinler.
Hmm. Hı hı.
E, topluma da faydalı bireyler olsunlar, bireyli, e, projeler üretsinler toplumla birlikte. Onun dışında bizim işletme bölümü olarak, e, sektörle işbirliğiyle yürüttüğümüz derslerimiz ve markalı derslerimiz var.
Hı hı.
Ee, özellikle seçmeli derslerimizi bu şekilde kurguluyoruz. Biz akademisyenler teoriyi verdikten sonra uygulama kısmını, e, gelip onlar anlatıyor.
Hı hı.
E, dolayısıyla bun, e, Bu işbirliği sonucunda da pek çok sertifika almaya hak kazanıyorlar e, öğrencilerimizin.
Hı hı, hı hı.
E, yabancı dil dediniz, yabancı dil zaten eğitimimiz İngilizce ama bunun dışında biz onları çok daha fazla dil alma konusunda, dil öğrenme konusunda yönlendiriyoruz.
Hı.
E, zaten kampüsümüzde yedi tane yabancı dil öğrenme imkanları var. Seçmeli ders olarak alıyorlar. E, ve dört kur tamamladıklarında bir sertifika alıyorlar o dille ilgili. Dolayısıyla hiç dışarı gitmeden, ayrı kurslara gitmeden bu lisanı e, bizde öğrenebiliyorlar.
Hı hı. Şimdi bir başka konuya geçeceğim ama e, sivil toplum kuruluşları ile ilgili yapılacak çalışmalar kamu yönetimi öğrencisi için ne kadar kıymetlidir? E, ona bir ek yapacaksanız.
Tabii giderek artıyor çünkü kamu da topluma e, hizmet veriyor. E, yani paydaşlardan en önemlisi aslında kamunun sivil toplum kuruluşları, yerel kuruluşlar.
Hı hı.
Bu bazen ulusal kuruluşlar, bazen de uluslararası kuruluşlar oluyor. İşte yardım kuruluşları. Düşün, bugün orman yangınlarını görüyoruz veya işte iklimle ilgili problemleri görüyoruz. Ee, kadına karşı şiddet konusunda, hayvan konusunda veya e, farklı dezavantajlı gruplarla çalışıyor öğrencilerimiz.
Hayvan hakları. Doğru.
Yani orada biraz problemleri yerinde görüyorlar.
Yani kamu yönetimi öğrencisi için bu saydığınız başlıklar, yani yerel yönetimler, bunların hepsine hakim olmalı aslında ve henüz okurken bu konulara ne kadar eğilirse ona göre de iş hayatında aslında karşılığı var, değil mi?
Tabii ki. Kesinlikle.
Kendilerini donatmış oluyorlar.
Kesinlikle. Yani hem bizde sosyal sorumluluk projeleri yapıyorlar.
Hı hı.
Farklı gruplarla, bir dernekle, bir vakıfla, bir toplulukla çalışıyorlar okul içinden veya dışından. Türkiye'nin dört bir yanından. Ee, bir de staj yapıyorlar.
Hı hı.
Staj da zorunlu bizde. Mutlaka bir kamu kurumunda ya özel sektörde veya sivil toplum kuruluşunda da yap- yapıyorlar ki sivil toplum da yavaş yavaş bir kariyer şeyi de penceresi olarak da oluşmaya başladı. Sadece şey değil, proje değil, çalışma alanında olarak oluşmaya başladı.
Şimdi aslında üniversitenin rollerinden biri e, kamuyla bütünleşme, değil mi? Toplumsal duyarlılık. E, Bir tarafıyla araştırma kısmı, eğitimin haricinde araştırma rolü. E, Sizin de çok önemsediğiniz bir merkez var Yeditepe Üniversitesi'nde. Yönetim Uygulama ve Araştırma Merkezi. Neydi burada amacınız? Neler yapıyorsunuz burada?
Ee, Evet, dediğiniz gibi üniversitelerin misyonu bir tanesi de bilime katkıda bulunmak. Dolayısıyla bu amaçla biz iki bin altı yılında e, merkezimizi kurduk. Sosyal bilimler alanında faaliyet gösteren bir e, merkez. Ve buradaki amacımız multidisipliner bir yaklaşımla e, yönetim alanına yeni modeller kazandırmak, araştırmalar yapmak ve bunun neticesinde mevcut olan bilime katkıda bulunmak.
Hı hı.
Ee, ve bunun için gerçekten farklı fakültelerden hocalarımızla birlikte çalışıyoruz. Mimarlıktan, e, sağlık alanından, radyo, televizyondan, e, mühendislikten hocalarla birlikte araştırmalar yapıyoruz ve bunları e, kitap, makale olarak yayınlıyoruz.
Hı.
Ama önemli olan bu bilimin uygulamaya dönüşmesi, birisinin faydasına sunulabilmesi, sektörün sorunlarına e, çözüm üretebilmesi.
Tamam.
Bu amaçla da E, sektör e, işbirliğini de çok önemsiyoruz ve sektörün e, problemlerine çözüm üretebilmek için onlarla e, çeşitli organizasyonlar yapıyoruz, çalıştaylar, konferanslar düzenliyoruz.
Hı hı.
Bu sene de e, üniversitemizin yirmi beşinci kuruluş yıl dönümü, bizim merkezimizin de on beşinci kuruluş yıl dönümü. E, bunun için uluslararası bir konferans düzenliyoruz. Konumuz da sürdürülebilir bir gelecek için döngüsel ekonomi.
Hı.
Ee, çok farklı gene disiplinler arası bir e, akademisyen kadrosu e, çalışıyor arkasında, hazırlanıyoruz ama e, bir günümüzü de özel sektöre ayırdık.
Hı hı.
Aslında özel sektör değil, kamu da var işin içinde. İlk günümüz panellerden oluşacak ve bize bu konuda üniversitemizin e, sürdürülebilir çalışma grubu destek veriyor. Aslında Barış Hocamız da bu grupta bize e, bu anlamda destek veriyor.
Hı hı.
Belki Barış Hocam siz bir şeyler eklemek ister misiniz?
Hı hı. Hı hı.
Evet, orada da biz de farklı fakültelerden, farklı bölümlerden hocalarımızla birlikte aslında e, üniversitemizin az önce bütün saydığımız konularda sürdürülebilirliğini nasıl sağlar, bunu e, toplumla beraber nasıl yapar, bunu araştırma kısmını nasıl yapar, bunun öğrenci kısmını yapar, hepsini beraber ele alıyoruz.
Nasıl yapar? Ben tekrar öğrenci kısmına döneyim son dakika. Barış Hocam, Özlem Hocam, ben İktisadi e, İdari Bilimler Fakültesi öğrencisi olmak istiyorum. Ee, ve doğru bir yerde bunu okumak istiyorum. Bir üniversite seçmek istiyorum. Çok da fazla sayıda işletme var yani baktığınızda. Neye dikkat edeceğim, nasıl seçeceğim? Böyle son birer cümle birer cümle almak isterim. Buyurunuz.
Tabii ki çok doğru. Bir kere üniversitenin e, her zaman söylendiği gibi öğretim, akademik kadrosu çok önemli. Bunun dışında sunmuş olduğu imkanlara mutlaka bakmalarını istiyoruz. Uluslararası imkanlar ne? Örneğin bizim çift diploma programımız var Amerika'yla, Erasmus anlaşmalarımız çok fazla. Bu anlamda neler var? Ve kendilerini, yetkinliklerini özellikle geliştirebilmek için hangi imkanlar sunuluyor? Mutlaka bunlara bakıp, bunları araştırıp bunlara göre karar vermelerini tavsiye ediyorum.
Bir cümle de sizden alalım Barış Hocam.
Ben de mezunlar nerede çalışıyor, ne tür araştırmalar yapılıyor, e, hocalar nerede doktora yapmış, nasıl yayınlar yapmışlar e, ve tabii bir farklı bölümlerle de yandal çap olanaklar için söylüyorum. E, büyük bir üniversitede, köklü bir üniversitede tercih yapmaları çok önemli.
Çok teşekkür ediyorum değerli katkınız için. Yeditepe Üniversitesi İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi İşletme Bölüm Başkanı Profesör Doktor Özlem Kunday bizimle birlikteydi. Kamu Yönetimi Bölümü Başkan Yardımcısı Doktor Öğretim Üyesi Barış Gençer Baykan bizimle birlikteydi. Evet, şimdi programımızın sonuna geldik. Habertürk ekranlarında her gün karşınıza çıkıyoruz efendim. Biliyorsunuz tercihe doğru adım adım ilerlerken. Yarın görüşmek üzere, hoşça kalın.